Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen Premier Lig'in bütün her şeyi, oyuncuları, taktikleri, maktikleri, dilim nasıl dönüyorsa, nasıl döndüyse o şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz 5-6 tane büyük ligler gelecek oyuna abi. Şu an gördüğünüz gibi ilk olarak Premier Lig geldi. Premier Lig'deki oyuncular gerçekten ama çok mükemmel düzeyde geldi. Hepsi çok iyi düzeyde geldi. Birinci taktik olarak size şunu söyleyebilirim. Tamam, ben buraya doğru gelmişim. Yani eğer siz de buraya doğru kullandıysanız buradan belirlediğiniz bir adama mesela şuraya kadar yıldız biletini aldıysan ve şu an buradaki 1000 TL'lik ödülleri de kaptıysan, yani şurada bunların biliyorsunuz yolu var. Şu an ben team sezon biletini bitirmişim. Onu da alayım. 1000 yıldız FIFA puanına bunların özel biletini de aldıysan burayı koparırsın. Yani aldıysan büyük ihtimalle buraya kadar geleceksiniz abi. Şu paraşolara kadar geleceksiniz. Yani bunları yıldız bileti ve 1000 tane FIFA Point'e buralara kadar gelebilirsiniz. Bunların hepsi Premier Lig ve diğer ligler için de aynı şekilde geçiyor. Fakat ben bunları istiyorum diyorsanız birazcık para harcamanız lazım. Onu öncelikle söyleyeyim size ki bu oyuncular da çok güzel. Buradaki oyuncular da çok güzel. Hemen hemen herkesin bunu alacağını düşünüyorum. Veron'la birlikte 94'ten artık, yani oyun şöyle geldi. 94 ve 95'teki adamların hepsini çöp etti. Vidic şu ana kadar oyuna gelmiş en iyi stoper burada. Gerçi bizim buna gücümüz yetecek bir şey de değil. Çok değerli. Hemen hemen 250 milyon değerinde. Yani bunu para yatırmadan almanız imkansız gibi gözüküyor. İmkansız yani. Gözüküyor fazla yani. İmkansız. Şimdi bilete git. Demin anlatmak istediğim bu. Yani 1000 FIFA Point'e her ligin kendi bir yıldız yolu var. Bizim ana yıldız yolundan başka ayrı bir yıldız yolu var. Bu yolu muhtemelen her lige göre yapacaklar. Eğer almayı düşünüyorsanız, yıldız biletinden gelen FIFA Point'lerle bunu almayı düşünüyorsanız gideceğiniz yola iyi bakmanız gerekiyor. Yoksa mesela yıldız biletine bunu aldın, işte sen oradan ilk gösterdiğim yerden adam istiyorsun filan. Piç edersin yani. Anlatabiliyor muyum? Olmaz, başaramazsın, yapamazsın yani. O yüzden ona iyi bakmanız lazım. Yani ona göre iyi bir strateji belirlemeniz lazım kendinizde. O şekilde gitmeniz lazım. Şu an oyun tamamıyla yıldız biletinden yöne doğru gidiyor. Şimdi gelelim buraya. Abi free oynuyorsan şu 84 yani 94'lere kadar gelir. Hatta oyun belki bir kıyak yapar çünkü farklı farklı şeyler geliyor oyunda biliyorsun. Buralara kadar geliyor. Dün mesela canlı yayında çok sorulan bir soru vardı. Abi Arnold mu Zanetti mi diye bir soru soruldu. Biz bunların ikisini analiz ettik.
Defansif olarak hemen hemen birbirlerine çok yakın Javier Zanetti ile ama ofansif olarak Arnold ondan bir tık daha önde. Yani bu sanki Zanetti'nin bir tık üstünde gibi kart geldi. Mesela Meo'da büyük sıkıntı var. Bu adamları da size analiz edeyim. Mesela Bernardo Silva'ya geldiğin zaman Bernardo Silva beceri hareketi olarak çok iyi gözüküyor. Pası, şutu, mutu hepsi filan çok iyi. Ama gördüğünüz gibi zayıf ayak gerçekten sıkıntı. Hem karşı atakta hem teke tekte sıkıntı. Fizik gücü de biraz zayıf gelmiş karakterin. O yüzden ben bunu almanızı tavsiye etmiyorum. Bernardo Silva'ya gideceğinize Arnold'u alsanız ya da kardeş bunları alamıyorsan diğer ligleri bekleyeceksin yani bedava oynuyorsan. Ha bir üst şekilde gideceksen zaten yıldız biletinden Çeh geliyor. Alisson da güzel bir kaleci. Şöyle özelliklerine baktığın zaman çok güzel. Zaten bir numara değil de burada refleks kaleci, beceri geliştiricilerdeki refleks kaleciler bir tık daha avantajlı oluyor. Yani şöyle iyice bir düşünmeniz lazım Alisson'u alırken. Kötü bir kaleci değil ama daha ileri gelebilir. Şu an defans olarak oyunda büyük bir sıkıntı var. Hız konusunda Ruben Dias ortalama bir hatta hızlı sayılabilecek defanslardan bir tanesi. Defansif özelliği, fizik gücü olarak çok üst düzeyde adam. Defans olarak rahatlıkla tercih edilebilir. Yani Alisson mu Diaz mı desem ben Diaz'a doğru gidebilirdim. Çünkü gen bakımından bakarsan Casillas da var. Anlatabiliyor muyum? Muhtemelen yıldız bileti ve Premier Lig biletini alan arkadaşların gelebileceği maksimum seviye Son ve Van Dijk. İkisi de mükemmel. Bunlardan ikisinden bir tanesini alabilirsin. Ha ben şahsen alsaydım bunu alırdım abi. Bu inanılır gibiydi. Şu an kadar hani Vidic'ten sonra oyundaki en iyi stoper, en iyi defans adamı. Çok güçlü. Zaten beceri geliştiricilerde güç bir defans adamın en iyi niteliklerinden bir tanesi. İnanılmaz iyi bir adam getirmişler. Şu ana kadar sona alırsan abi sol tarafa 2 ay 3 ay seni rahatlıkla taşıyabilecek bir adam gelir. 2 ayağı 5 becerisi var. Hızlı, çevik, pas. İnanılmaz bir adam. Mükemmel gelmiş abi. Mükemmel. Yani şuraya kadar alabilirseniz hem yıldız biletini hem Premier Lig biletini alanlar büyük ihtimalle bunları alacaklar. Ronaldo hayal hesapladım. 173 bin küsür puan biriktirmeniz lazım Ronaldo için. Çok zor. Yani çok para harcamanız lazım Ronaldo'ya kadar. Çok para harcamanız. Yani normal oyunun verdiği hem oyun ekstradan başka bir şeyler getirir, ona bir şey diyemem. Şu anki ihtimaller de Ronaldo hayal. Ki bana sorarsanız zaten Ronaldo'yu kasmak çok mantıklı değil. Neden? Fernando Torres'i verdi 99 gen. Yıldız biletinde Eto'yu alıyoruz 98 gen.
Forvet şu an genel olarak en maksimum seviyeye ulaştı. Zaten hemen hemen bütün takımlar. O yüzden Ronaldo'yu almak bence çok mantıklı değil. Ben olsam zaten almazdım ama Ronaldo'ya bakıyorsun abi, mükemmel adam yani. Müthiş adam. Çok iyi adam. Çok iyi. Özellikleri de iyi. İyi adam yani. Buna zaten kötü diyemezsin. Mükemmel bir adam gelmiş. De Bruyne ofansif orta saha olarak gelmiş bu sefer. İnanılmaz ya. İki ayağını 5 yapmışlar. Becerisi 4. Mükemmel. Mükemmel. Yani tam anlamıyla her şeyiyle mükemmel bir adam. Çok iyi bir adam. Tavsiye ederim alabiliyorsanız. Yani Meo ihtiyacınız varsa mükemmel bir adam. Onun haricinde kardeş Salah'a şöyle bir güncelleme yapmışlar. Totti'nin Salah'ın kartında zayıf ayak 2 olarak gözüküyordu. O yüzden Salah çok fazla iş yapmıyordu. Hele karşı atakta bilmem nerede filan çok top kaçırıyordu. Çok fazla tercih edilmiyordu. Salah bir güncelleme yaparak zayıf ayağını 4'e çıkartarak Salah'ı şu an en iyi sağ kanat oyuncusu yapmışlar abi. Yani şu an mevcutta oyundaki en iyi adamlar geldiğini söyleyebilirim size. Tabi santraforlar hariç, forvetler hariç, plase şut özelliği var, füzeci. Mükemmel olmuş abi ikisi de. Yani şuraya kadar, şuraya kadar, bunlara kadar normal yıldız bileti ve Premier Lig biletiyle Son ve Van Dijk'i alabilirsiniz. Bunları birazcık özellikle kasmanız lazım. Yani birazcık bir miktar, yani ekstradan 1000 FIFA point gibi veya 1500 FIFA point gibi bir şey harcayabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim cevher gibi. Yani biraz takviye lazım şu iki adama. Değer mi? Değer. Ama en uca gitmek şu an mucize abi. En uca şu an gidemezsiniz. Onu ben size net bir şekilde söyleyeyim. Mağazaya gelelim. Mağazada yeni adamlar gelmiş. Daha önce mesela Larsson filan verdi ilk yedekler kısmında. Şimdi ise mağazaya uygun fiyata ikon şey gelmiş. Neymiş? Rooney gelmiş. Aslında fiyat olarak uygun. Cevheriniz varsa Tots kasabilmek için, yani Premier Lig, yani ben de abicim ben gideceğim o ne diyeyim sana Salah'ı alacağım. O gideceğim De Bruyne'ı alacağım diyorsanız size anlatmak istediğim buydu işte. Bundan 3-5 tane aldığınız zaman çözersiniz işi eğer cevheriniz varsa, veya 5 tane 6 tane artık neyse. Rooney'e gelelim. Rooney de geldi. Rooney aslında bakarsan şey gibi gelmiş adam. Tam bir tank gibi gelmiş. Böyle panzer her şeyi, yani her şeyiyle var. Ama burada benim rahatsız eden tek bir kısım beceri hareketinin Rooney'nin 3 olması. Ha bu adam normali de bu diyebilirsin. Normaldir, ona bir şey diyemem ama beceri hareketinin 4 olsaydı çok daha fazla piyasada değer yapardı. Pazarla ilgili konuşacak olursak arkadaşlar, Biliyorsunuz pazarda Totmi ayın oyuncuları gelmişti. Ve ayın oyuncuları gerçekten aralarında manyak adamlar vardı. Hemen size onları göstereyim. Mesela bunlardan bir tanesi örnek olarak Neymar'dı. Çok üst düzey, çok iyiydiler ya. Gerçekten mükemmel adamlardı. Fakat bu gelen kartlardan sonra bunların eğer elinizde varsa yatırım için kullanıyorsanız sıçtınız abi. Çünkü şu an bu kartların hiçbir değeri kalmadı. Şu an gördüğünüz gibi bu mesela gelen Potmi'lerin 94'lerin arasında en değerli kart Neymar'dı. Neymar'ın bile şu an 289, hatta ne bileyim 300 yuvarlak hesap. 300 kişi en alt fiyattan satmaya çalışıyor. Yani bunların değeri de büyük ihtimalle 93'lerin değerine kadar inecek. 93'lerin değeri bir tık daha inecek. Şu Reus'lara falan bakayım. Bende var da bak Reus'lar bile satılıyor abi. Adamlar satıyor yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden arkadaşlar dikkat edin. Ona düzgün böyle mantıklı kararlar verin. Zarar etmeyin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan önce bir like atıp hala da abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Her akşam 21'de de Trova'da canlı yayındayım. Açıklamalar kısmında linkimiz var. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.